Önemli bir sanat dalı olan çizgi roman yazarlığı ve çizerliği üzerine gelin birlikte konuşalım. Yıllar yıllar önce bir genç varmış. Yıl 1984-85. Güneş Gazetesi'nin eki olarak yayınlanan Suat Yalaz'ın Karaoğlan dergisini alıyor ve her gün okuyormuş. Bir gün Suat Yalaz genç çizerlere her zaman yaptığı gibi yine önderlik yapmak istemiş ve bir sayfa içerisinde çizgi roman nasıl yazılır, nasıl çiziliri anlatmış. Oldukça basit bir anlatım olmasına rağmen gencin bu çok ilgisini çekmiş. Genç şöyle düşünmüş. Milyonlarca insan var Türkiye'de. Ben de onlardan bir tanesiyim. Bir gün adımın unutulmasını, yok olup gitmeyi istemiyorum. Bir şekilde adım anılsın istiyorum. Evet, yeteneğim var. Çizgi roman çizebilirim. Gitmiş bir resim defteri almış. Onu panellere bölmüş ve başlamış çizmeye. Birinci sayfa, ikinci sayfa, üçüncü sayfa derken bayağı ilerlemiş. Kafasında bir senaryo tasarlamış ve senaryoyu kurşun kalemle resim defterine aktarıyormuş. Bu çizdiklerini dostlarıyla, ailesiyle, arkadaşlarıyla paylaşmış. Hepsi çok beğenmişler. Çok onu teşvik edici güzel sözler söylemişler. Daha sonra bu işi biraz daha profesyonelleştirmeye karar vermiş. Bu sefer resim kağıdı almış, büyükçe bir resim kağıdı ve onu yine panellere bölüp yeni bir senaryo oluşturmuş. 1, 2, 3 derken tam 100 sayfa çizgi roman çizmiş. İlk sayfaya baktığında bir de son sayfaya baktığında gözleri fal taşı gibi açılmış. Ne oluyor böyle diye. İlk sayfadaki çizdiği resimlerde gözler çarpık, kaşlar farklı yerde, kulaklarda denge yok, anatomi bozuk. Ama son sayfadaki resimler toparlanmış, güzelleşmiş, kalite konuşuyormuş artık. Anlamış ki çizdikçe çizdikçe bu iş ilerleyecek. 100 sayfalık çizgi romanı bir kenara koymuş, sonra tekrar yeni bir macera tasarlamış. Yeniden başlamış, yeniden çizmiş, bir 100 sayfa daha. O 100 sayfalık çizdiği çizgi romanı evde annesine okumuş. Annesi çok memnun olmuş. Ne kadar güzel bir romanmış oğlum. Kim yazdıysa, kim çizdiyse çok güzel demiş. Anneciğim, bu çizgi romanı ben çizdim demiş. Annesi şok geçirmiş. Gerçekten sen mi çizdin? Benim çok hoşuma gitti diye söylemiş.
İşte annesinden aldığı bu heyecan ile daha sonra yeni bir çizgi romana daha başlamış. Ancak artık lisenin son sınıfıymış. Yol ayrımındaymış. Ya çizer olacak ya da bir meslek sahibi olacak. Üniversite sınavına girmiş ve bir mühendislik fakültesini kazanmış. Sonra kalemi, kağıdı bir kenara bırakmış, çizgi romandan uzaklaşmış. Evet dostlar, bu hikayeyi niye anlattık? Çizgi roman çizmek öyle kolay bir şey değil. Oldukça zor bir sanat. Bir zamanlar bu sanat da birçok şeyde olduğu gibi altın yıllarını yaşamış. Çizerler yaptıkları, ortaya çıkardıkları çizgi romanlardan çok güzel paralar kazanmışlar. Ayrıca toplumda çok özel yerlerde tutulmuşlar. Bugün gelişen teknoloji çizgi romanı, görsel sanatları biraz daha geriye itti. Şimdi dijital çağdayız. Birçok şey dijital ekranda çiziliyor. Ancak el emeği, göz nuru, emek ve kalite yönünden kurşun kalemle çizilen çizgi romanların tadı her zaman bu işin hastaları ve bu işi bilenler için başkadır. Bu genç lise son sınıftayken bir gün İngilizce öğretmeni <clears throat> "Ben bugün ders anlatmayacağım çocuklar. İçinizden birisi tahtaya çıksın ve istediği konuda konuşsun. Biz onu dinleyelim" demiş. Kimseden parmak kalkmayınca bu bizim gencimiz tahtaya kalkmış ve "Ben konuşmak istiyorum" demiş. Öğretmen "Ne konuda konuşmak istiyorsun? Her şey serbest, konuşabilirsin" demiş. O da çizgi roman üzerine konuşmak istiyorum diye söylemiş. Ve başlamış sınıftaki 45 tane arkadaşına ve öğretmene çizgi roman sanatını anlatmaya. Eğer yeteneğiniz varsa bir kahraman üretirsiniz ve o kahramanın yerine kendinizi koyarsınız. Sonra bundan 1000 yıl önceye, 2000 yıl önceye gidersiniz. Nereye istiyorsanız o devirde yaşarsınız. Zalimlere kafa tutarsınız, gariplere yardım edersiniz. Ve bir uğurda iyilik, doğruluk, dürüstlük, yardımseverlik yolunda mücadele edersiniz. Elinizde kılıcınızla bazen düşmanlara kılıç sallar, bazen bozkırlarda, dağlarda at sürersiniz.
İşte çizgi roman çizmenin güzel tarafı budur. Sizi öyle güzel bir hayal dünyasına götürür ki hem çizer hem yaşarsınız. Birçok çizgi roman çizeri kahramanıyla kendini özdeşleştirmiştir. Türkiye'de yıllarca çizgi roman çizen Suat Yalaz kendisini kahramanı Karaoğlan olarak takdim eder birçok yerde. İşte boşuna değildir. İnsan kahramanına kendi duygularını yükler. İşte çizgi roman sanatı da böylesine özel ve güzel bir sanattır demiş ve arkadaşları tarafından çok büyük ilgi görmüş bu anlattıkları.